Petroturk TV'den herkese merhaba. Ben Beyza Erdoğan, sektörden haberlerle karşınızdayız. Ankara'da Türk Havacılık ve Uzay Sanayi AŞ'ye yönelik terör saldırısı düzenlendi. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla terör saldırısını lanetledi. Ankara'nın Kahramankazan ilçesindeki TUSAŞ tesislerine terör saldırısı düzenlendi. Tesislerin önünden silah ve patlama sesleri duyuldu. Patlama ve silah seslerinin duyulması üzerine bölgeye güvenlik güçleri, itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya saldırı sonrası şehit ve yaralıların bulunduğunu açıkladı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Anonim Şirketi'nin Kahramankazan ilçesindeki yerleşkesine yönelik terör saldırısını lanetledi. Bayraktar sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda şu ifadelere yer verdi. Milli savunma sanayimizin kritik öneme sahip kuruluşlarından TUSAŞ'a yönelik yapılan bu alçak saldırıyı en sert şekilde lanetliyorum. Türkiye terör karşısında asla geri adım atmayacaktır. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Bu hain saldırıyla karşı karşıya kalan TUSAŞ çalışanlarımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Bizler de şehitlerimize Allah'tan rahmet, kederli ailelerine ve Türk milletine başsağlığı diliyoruz. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, Gabar'daki petrol üretimiyle ilgili açıklamalarda bulundu. Gabar'da günde 49 bin varil petrol üretildiğini belirten Kacır, hedefin 100 bin varil olduğunu vurguladı. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, AK Parti Süleymaniye İlçe Başkanlığı'nın düzenlediği 4. Olağan Kongresi'nde gündeme dair önemli açıklamalarda bulundu. Türkiye'nin petrol üretimine de değinen Kacır, Gabar'da hedefin günlük 100 bin varil olduğunu söyledi.
Hep merak ederdik, değil mi? Yanı başımızda bütün komşularımız neredeyse petrolden, doğalgazdan istifade ediyorlar. Kendi topraklarından, kıyılarından petrol, doğalgaz çıkarıyorlar. Nasıl oluyor da bizim topraklarımızdan petrol çıkmıyor deyip dururduk. Şimdi terörü temizledik. Gabar'da günde 49 bin varil petrol üretiyoruz. 100 bin varile çıkacağız inşallah. Karadeniz'de kendi gazımızı kendi imkanlarımızla keşfettik. İnşallah hane halkının gaz ihtiyacını kendi doğal gazımızdan, Karadeniz'deki doğal gazlardan, doğal gaz keşiflerinden karşılıyor olacağız.
EPDK elektrikli araçlar için şarj hizmetine yönelik düzenlemelerde değişikliğe gitti. Buna göre elektrikli araçların şarj altyapısının genişletilmesi ve bu hizmetin yaygınlaştırılması için geçiş süreci bir yıl daha uzatıldı.
Resmi gazetede yayımlanan yeni yönetmeliğe göre şarj hizmeti yönetmeliğinin geçici ikinci maddesinde yer alan süre uzatıldı. Daha önce 31 Temmuz 2024 olarak belirlenen son tarih yapılan değişiklikle 31 Temmuz 2025 tarihine ertelendi. Bu düzenleme elektrikli araçların şarj altyapısının genişletilmesi ve bu hizmetin yaygınlaştırılması için geçiş sürecinin bir yıl daha uzatıldığını gösteriyor. Yönetmelik yayımıyla birlikte yürürlüğe girdi ve uygulama Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu Başkanı tarafından yürütülecek. Bu gelişme sektörde faaliyet gösteren firmalar ve şarj hizmeti kullanıcıları için önemli bir zaman kazandırırken şarj altyapısının geliştirilmesi sürecine de destek olacak. Yenilenebilir enerjide 2035 yol haritası belli oldu. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, 2035'te rüzgar ve güneşte 120 bin megawattlık kurulu güce ulaşmayı hedeflediklerini belirtti. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, İstanbul Cumhurbaşkanlığı Dolmabahçe Çalışma Ofisi'nde yenilenebilir enerji ve enerji dönüşümü 2035 yol haritasını açıkladı. Bakan Bayraktar, Türkiye'nin 2035'te 120 bin megawattlık rüzgar ve güneş kurulu gücü hedeflediğini ve bunun için 80 milyar dolara yakın yatırıma ihtiyaç duyulduğunu bildirdi.
Türkiye inşallah 2035 yılında 120 bin megawattlık güneş ve rüzgar kurulu gücüne inşallah ulaşacak. Bugün 30 bin olan rüzgar ve güneş kurulu gücümüzü 4 katına çıkaracağız ve 120 bin megawattlık bir toplam kurulu güce inşallah rüzgarda ve güneşte sahip olacağız. Bunun için 80 milyar dolara yakın bir yatırım ihtiyacı var. Türkiye'nin 2035 rüzgar ve güneş kurulu güç hedefi 120 bin megawattır. Yani önümüzde 90 bin megawattlık devasa bir alan var. Her yıl Türkiye mutlaka en az 7500-8000 megawatt kurulu gücü devreye alması gerekiyor.
Bayraktar yarışma modeliyle her yıl 2000 megawattlık RES ve GES ihalelerine çıkacaklarını da açıkladı. Malatya İnönü Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Kimya Mühendisliği Bölümü, petrol endüstrisine yönelik önemli bir buluşa imza attı. Ağır vakum gaz yağından %80'in üzerinde dönüşüm sağlanarak benzin ve dizel gibi ekonomik değeri yüksek olan daha hafif ürünler elde etmeyi başardılar. İnönü Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Kimya Mühendisliği Bölümü 3 yıl süren araştırmanın ardından petrol endüstrisine yönelik önemli katkı sağlayacak bir çalışmaya imza attı. Türkiye Petrol Rafinerileri AŞ Kırıkkale Rafinerisi'nden temin edilen numuneler üzerinden deneysel çalışmalar gerçekleştiren öğretim görevlisi ve yüksek lisans öğrencisi yenilikçi bir yöntemle petrol rafinerisinin en ağır fraksiyonlarından biri olan ve oda sıcaklığında katı fazda bulunan ağır vakum gaz yağından %80'in üzerinde dönüşüm sağlayarak benzin ve dizel gibi ekonomik değeri yüksek olan daha hafif ürünler elde etmeyi başardı. Patent başvurusunda da bulunulan projeye dair değerlendirmelerde bulunan yüksek lisans öğrencisi, proje kapsamında elde edilen ürünlerin 3 yıl gibi süren bir çalışma sonrasında ortaya çıktığını kaydetti.
Projemiz neredeyse 3 yıl sürdü ve 3 yıl boyunca gece gündüz çalıştık ve güzel sonuçlar yakaladık.
Profesör Doktor Hüseyin Karaca ise geliştirilen yöntemle dünyadaki ağır petrol rezervlerinin daha etkin bir şekilde değerlendirilebileceğini söyledi.
Biz bu çalışmada elde ettiğimiz ürünlere bakıldığında biz burada bir atığı, aslında petrol atığı, özellikle petrolün kalitesine bağlı olarak örnek olarak kendi ülkemize örnek verecek olursak Batman petrollerine baktığımızda Türkiye'nin en büyük petrol rezervuarlarının bulunduğu bir bölge çok yüksek oranda ağır petrollerde oluşuyor. Ağır ürünlerden oluşuyor. İşte bu ağır ürünlerin değerli ürünlere dönüştürülmesi için bunların çeşitli parçalama, cracking dediğimiz yöntemlerle değerli ürünler dediğimiz benzin ve yine diğer değerli kimyasal ürünlere dönüştürülmesinin önemli olduğunu ve bu kapsamda biz de bu çalışmayı yüksek lisans öğrencimin tezi kapsamında 3 yıllık bir çalışma bu. Sonuçta elde edilen hem dönüşüm hem verim anlamda bakıldığında proses koşullarının yine ılımlı proses koşulları altında bunu gerçekleştirdiğimizi ve sonuçta bunun pratikte, yani hem pilot ölçekte hem de ticarette, ticari şeyde, uygulamada etkin bir şekilde kullanılabileceğini belirtmek istiyorum.
Haftanın gündeminden önemli başlıkları aktardık. Enerji sektöründen bilgi almak için Enerjinin Haber Merkezi Petroturk TV'yi takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.